Merhaba arkadaşlar, ben drazing. Bu videoda yeni başlayan arkadaşlarımız için bir rehber videosu olacak. Bütün ajanların bütün skill'lerinin kullanım şeklini hem oyun içinde göstereceğim hem de uygulama olarak arkadaşımızla deneyeceğiz, göstereceğiz. Ne yapabiliriz, nasıl kullanabiliriz. Bütün ajanların bütün skill'lerini bu videoda göstereceğim. Bu videoyu izledikten sonra hangi ajanın size daha uygun olduğunu, hangi ajanı oynamanız gerektiğini az çok anlayabilirsiniz. Çünkü oyuna yeni başladığınızda yani hiçbir şekilde oyunu anlamadığınız için, hani anlamaya çalıştığınız için daha doğrusu, hani bir karmaşa içinde olabilirsiniz. Burada göstereceğim. Hangi ajan hoşunuza giderse onu deneyip onunla oynayabilirsiniz. Raze. Raze benim en sevdiğim ve en çok oynadığım ajanım. Baya etkili. Bu da düellocu, bu da entry. C skill'inden bahsedecek olursak, C skill'i şöyle bir robot gönderiyor. Rakibi bulduğunda şöyle atalım. Gidiyor böyle. Duvarlara çarpa çarpa gidiyor, gidiyor. En sonunda rakibi buluyor ve patlıyor. 120-125 hasar vuruyor. Tabi ona yakınlık mesafesine göre değişebilir bu. Q skill'i ilk başta şöyle Q attığımızda, Q'ya bir daha bastığımızda, patlattığımızda ilk yarım saniyede 15 vurur. Eğer yarım saniyeden fazla kaldıysa 50 vuruyor. Eskiden daha fazla vuruyordu. Bunu nerflediler. Şu an 50 vurdu. Öldü gördüğünüz gibi. Q skill'inin bir diğer avantajı ise bir yere attığınızda üzerine geldiğinizde zıplayabiliyorsunuz. Veya tam aksine şöyle combo yapmak için üzerinden uçabiliyorsunuz. Hemen bir diğer uçmasını daha gösterelim size. Tabi Raze öğretici videomdan bunlara ulaşabilirsiniz. Kanalımda Raze öğretici videom var. Oyun içinde ve özel oyunda Raze'i 26 dakika boyunca anlatıyorum. O videodan bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Şöyle Q attığımızda şöyle zıplayabiliriz. Daha iyi yapabilirdim. Hemen şuradan da gösterelim. Şimdi Q ulti kombosunu göstereceğim. Ultisi roket. 10 saniye böyle boyunca atabiliyorsunuz. Veya silah değiştirseniz bile X'e bir daha bastığınızda X atabiliyorsunuz. Şöyle bir roket atıyor. Şimdi Q ulti kombosunu göstereceğim. Q atıyorsunuz. Bıçak elinizde. Q, Q bir daha. Ultiyi açtık. Öldürdük. Tabi daha bunu yapa yapa alışa alışa daha hızlısını yapabilirsiniz. Ben şu an göstermelik için yaptım ve biraz yavaş oldu. Daha iyisini yapabilirsiniz. E skill'i şöyle bir bomba atıyor. İlk başta bir bomba patlıyor. Ondan sonra bu parçacıklar halinde bir daha patlıyor. Ve çok fazla hasar veriyor. Mesela şöyle bir bomba göstereyim size. Şuradan şöyle geldiğinizde buradasınız mesela, oyun başladı. Tam şu lambanın oradan böyle E attığınızda burada patlıyor ve buradaki rakipleri çok kolay bir şekilde öldürebiliyor. Raze'den bahsedeceklerim bu kadar. Zaten öğretici videomda bir sürü bahsettim. Her şeyden bahsettim uygulamalı olarak. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Şu anki bahsedeceğim ajan Jett. Jett entry düellocu bir ajan. Yani oradan buraya kaçıp koşabiliyor, uçabiliyor, zıplayabiliyor. Skill'lerinden şimdi bahsedelim. Jett öğretici videomu izlemediyseniz eğer kanalımda Jett öğretici videom var. Onu detaylı bir şekilde anlattım. Jett'te daha iyiyim çünkü diğer ajanlarıma göre. O yüzden Jett ve Raze öğretici videomu kanalda bulabilirsiniz. Jett'ten şöyle bahsedelim. Jett AWP ile çok oynanan bir ajan. Çünkü E skill ile kaçabiliyor, uçabiliyor. Jett'in C skill'i duman atıyor, smoke atıyor. Şöyle attığımızda Siz mesela rakip sizi göremiyor, kafası dumanlı ama siz onu görebiliyorsunuz. Yani böyle bir avantajları da var C skill'ini kullanma avantajları. Q skill'i zıplıyor. İstediğiniz yerlere zıplayabiliyorsunuz. Veya Q skill'ini ulti ile kombolayabiliyorsunuz. Şöyle Q yaptığınızda, Q yaptığınızda buradaki ajan, mesela insanları görebiliyorsunuz. Rakibi görebiliyorsunuz. E skill'i bir yerden bir yere sıçrıyor. Dash atıyor. Ultisi de şöyle 5 tane bıçak. Her öldürdüğünde sıfırlanıyor. Mesela 1, 2, şöyle 1, 4 tane var. Öldürdüm. 5 oldu. Bunun gibi sıfırlanıyor. Jett zaten öğretici videom kanalımda var. Jett'ten kısaca böyle bahsettim. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Reyna. Reyna da entry yani düellocu bir hero'muz. C skill'i şöyle bir kem göz atıyor.
Ne görecekler ki?
Buradaki insanlar ne görecekler ki? Doğru doğru diyor. Hiçbir şey göremiyor. Şöyle atalım.
Gözlerini kapatalım.
Bakın buraya baktığı için göremiyor. Bu şekilde öldürebiliyorsunuz. Q skill'inden bahsedecek olursak şu an 62 canımız var. Rakibi böyle öldürdük. Ondan can emiyor. 50 yedek can bir 15-20 saniyeliğinde falan kalıyor. E skill'inden bahsedecek olursak E skill'i rakibi öldürdüğümüzde böyle saydam bir görünmezlik elde ediyor. İnsanlar size sıkamıyor. Öldürdüğümüzde böyle kaçarken rakip bizi görüyor. Bakın tarıyor ama rakip hiçbir şekilde bize vuramıyor. Şimdi ultisinden bahsedecek olursak ultisindeyken ekran bir kararıyor. Rakipler daha iyi belli oluyor. Şöyle mesela kem göz attınız, buraya girdiniz. Rakibi öldürdünüz, E'ye bastınız. Tamamen bir görünmezlik sağlıyor ve kahkaha attığında rakip bunu duyuyor, nerede olduğunuzu anlayabiliyor. Bu arada ulti attığınızda Q ve E çekmeniz tamamen free oluyor. İstediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. Şöyle mesela Q, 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 E, E, E. Bakın istediğim kadar yapıp hiç gitmiyor. Reyna'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Bir diğer entry'miz ise Phoenix. Phoenix tamamen saldırmaya odaklı bir tasarlanmış bir ajanımız. C skill'i şöyle bir alan açıyor. Bu alandan buraya geçtiğinizde canınız gitmiyor ama rakiplerin canı gidebiliyor. Bunun içinde kaldığında rakiplerin canı gidebiliyor. Böyle bir alan açıyor. Bir yere girmeden önce açabilir, girebilirsiniz. Q skill'imiz ise rakipleri kör ediyor. Şöyle attığımızda bakın kör oldu. Ön tuşa bastığımızda buraya atar. Sağ tuşa bastığımızda da buraya atar. Rakipler burayı görüyorsa istediği kadar mesafede olsun buradaki körü yiyor. Galiba çok uzun mesafede olduğunda körü yemiyor diye hatırlıyorum. Tam emin değilim orasından ama bir önemi yok. Yani bayağı uzun mesafeden de yiyor. Aşırı uzun mesafeden yemiyor diye biliyorum. E skill'imiz şöyle rakibe attığımızda böyle bir alanda rakibi öldürebiliyor. Ama kendinize attığınızda can veriyor. Mesela 51 canımız kaldı. E skill'imizi böyle attığımızda iyileşiyorsunuz. Can veriyor. Tamam, bir dakika. Şimdi C skill'ini atalım. C skill'ini de attığımızda şöyle yine iyileştiriyor. Böyle mesela iyileştiriyor. Yine böyle iyileştiriyor. C ile Q kombosunu göstereyim. C'yi böyle attığınızda Buradan rakipleri kör edip savaş başlatabilirsiniz. Ulti skill'inden bahsedecek olursak ulti kendinizden bir klon oluşturuyor. Klonunuzu mesela buraya açtınız.
Hadi biraz hareket.
Bakın bu süre bittiğinde buraya döneceksiniz. Burada ölümsüzsünüz. Sıkıyorsunuz. Mesela bakın buraya doğduğunuzda tekrar 100 canla dönüyorsunuz. Ama dikkat edin, buradan attığınızda mesela buradasınız. Gidiyorsunuz, rakip bulamadınız falan. Rakip Windows'dan gelmiş, arkanıza geçmiş. Böyle bıçakta yiyebilirsiniz. Dikkat etmek lazım. Güzel kullanmak lazım. Phoenix'ten bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Sage. Sage tam bir destek oyuncusu. E skill'i can basıyor. C skill duvar açıyor. Q yavaşlatıyor. Ulti canlandırıyor falan. Bayağı OP bir hero. Her oyunda görebilirsiniz. C skill'i şöyle bir duvar açıyor. Hemen buraya duvar açtığınızda ilk başta bir 400 canı oluyor.
Bariyer kuruldu.
Ondan sonra tam 800 cana sahip oluyor. Bir 20-25 saniye ya da 30 saniye falan kalıyor burada. Mesela rakip böyle kırarak anca buradan geçebilir. Onun dışında C skill'ine C'ye bir daha bastığınızda böyle yön değiştirebiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Q skill'i şöyle, normalde bu hızlı yürüyen birisi Q skill'ini attığımızda bakın bu kadar yavaş yürüyor ve buradayken bunları kolay bir şekilde öldürebilirsiniz. Şu an mesela 29 canım var. E skill'ine basıp sağ tıkladığımda böyle bir şekilde can veriyor ve 45 saniye bekleme süresi var. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Böyle neredeyse canınızı fullemenize yarıyor. Şimdi E skill'i takım arkadaşınıza da can veriyor. Ön tuş takım arkadaşınıza can veriyor bu şekilde.
Senin için.
Ultisi takım arkadaşımızı canlandırabiliyor. Şimdi göstereceğim size. Mesela bu şekilde öldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Görevin daha bitmedi.
Görevin daha bitmedi diyerek tekrar küllerinden doğduruyor. Oha. Nasıl oldu lan bu? <laughs> Kopyan oluştu. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Sova. Sova çok fazla bilgi almanıza yarayan, info almanıza yarayan bir ajanımız. Şöyle C skill'i drone atıyor.
Drone gönderiliyor.
Space'te yükseliyor. CTRL ile alçalıyor. Şöyle rakibi
Düşman işareti.
şöyle bu şekilde işaretlediğinizde rakibi vurabiliyorsunuz. Ne kadar ben vuramasam da. Q skill'i şöyle bir ok atıyor. İki sekme yapabiliyorsunuz. Şöyle rakip nerede?
Şok oku.
Böyle rakibi böyle attığınızda öldürebilirsiniz.
Geçti.
E skill'i keşif oku. Attığınız ok bir kere mesela duvara bir kere sekme yaptığınızda veya iki sekme yaptığınızda bu ok oradan oraya oradan oraya sekecektir.
Görüş sağlıyorum.
Ve rakipleri şu şekilde gösterecektir.
Buldum.
Şimdi ultisinden bahsedeyim. Ultisi haritanın neredeyse diğer tarafına kadar böyle 3 tane ok atmanızı sağlıyor.
Avcı derler. Ultim hazır.
Her ok 80 vuruyor.
Görüş sağlıyor.
Mesela orada rakip gördünüz.
Görüldüler. Ultim hazır.
Bu şekilde açıp vurabilirsiniz rakibi. Bir de son bahsetmek istediğim şey, kanalımda 2 tane video bulabilirsiniz. Bir tane daha çekeceğim. Heaven'da Sova ok taktikleri. Mesela buradan diğer tarafa böyle ok gönderip rakipleri açığa çıkarma gibi bir sürü ok taktiği var.
Görüş sağlıyorum.
Toplamda 35 tane. 15 tane daha atacağım. Toplamda 50 tane olacak. Oradan Sova videomu izleyebilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında da Sova ok taktikleri videomun linkini koyacağım. Şimdi bu Sova'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi Viper'a geçelim. Zehir kız. Bu zehir kız C skill ile şöyle bir alana Bir kere sektirmeyle 10 saniyelik bir alan oluşturuyor. Bu alana geçen rakipler ölüyor. Zehirleniyor, ölüyor. Ekranda böyle yeşil yeşil şeyler çıkıyor. Q skill'i şöyle bir alan açıyor. Q'ya bir daha bastığınızda böyle bir alan açıyor. Rakipler buraya geldiğinde böyle kırmızı gözüküyor ve onlara vurabilir. Çok basit bir şekilde. E skill'inden bahsedecek olursak Q'yu kapatalım. Tabi bunların bir yüzdelik değeri var. Böyle açtık mesela. E'yi açtık, bakın yüzdelik değeri azalıyor. Bittiğinde de böyle uyarı veriyor, düşük zehir. Ve bunlar kapanacak şimdi. Aynen bu şekilde kapanıyor. Mesela rakipleriniz buradan gelecek. Burada göremeyecek sizi. Siz buradan çıkıp böyle pikleyebilirsiniz. Rastgele sıktım tabi. Öyle piklemeyin. Onun dışında buradan çok kolay bir şekilde yukarıdan pikleyebilirsiniz. Buradan pikleyebilirsiniz. Rakipler için çok dar bir alan oluşturuyor. Şimdi ultiden bahsedecek olursak mesela bu sayede girdiniz. Zehri şöyle açtınız mesela. Buraya bombayı kuracaksınız. İlk önce böyle ultiyi basarak buradaki bütün alanı sahiplenebilirsiniz. Şöyle bombayı kurdunuz mesela. Bombayı kurdunuz. Rakip böyle yavaş yavaş geldi. Böyle kırmızı gösteriyor ve rakibi kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Bayağı bir avantaj sağlıyor. Aynı Reyna'nın ultisinde açtığı gibi. Rakipler böyle daha düzgün gözüküyor. Daha güzel gözüküyor. Tabii ki rakiplerin gözünde bu kadar net gözükmüyorsunuz. Siz zaten yeşil olduğunuz için kamufle oluyorsunuz. Bir nevi kamufle oluyorsunuz dediğim gibi. Viper'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şu anki ajanımız ise gölgelerden ve ölülerden beslenen bir ajanımız. Omen. Omen hem smoke ajan hem suikastçı. Yani her şey var. Işınlanıyor, mışınlanıyor, kör ediyor falan, bir sürü işe yarayan skill'leri var. Çok OP bir ajan. İlk olarak C skill'den bahsedecek olursak bu şekilde ışınlanabiliyor. Rakiplerin arkasına geçip onları öldürebilirsiniz. Veya yüksek bir yere ışınlanmak istiyorsanız şu şekilde ışınlanabilirsiniz. Onun dışında Q skill'inden bahsedecek olursak Q skill'i rakipleri kör ediyor. Bu şekilde bir duman atıyor. Ve bu dumanı attığımızda rakipler ne bizi duyabiliyor, ne ayak sesimizi duyabiliyor, ne görebiliyor. Bu şekilde sadece yakın mesafeye geçtiğimizde görebiliyoruz. Şimdi Q skill'ini atacağım. Mesela buradan rushlıyorlar. C'yi arkalarına atacağım. Bakın rakip benim burada olduğumu bilmiyor.
Son 30 saniye.
Arkasını dönüp oradan devam ediyor. Herkesi öldürebilirsiniz bu şekilde. Basit bir taktik ama yani bunu güzel yaptığınızda rakip anlamayabilir. E'ye bastıktan sonra böyle ön tuşa bastığınızda ileri, arka tuşa bastığınızda geri götürüyor. Haritanın istediği yerine duman atabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. İstediğiniz yerlere atabiliyorsunuz. Neredeyse haritanın tamamına %90'ını atabiliyorsunuz. Ultisi ise haritada istediğiniz bir yere ışınlanabiliyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz mesela burada adam var. İptal etmek için bir daha X'e basıyorsunuz. Bir dakika göstereyim bir daha. Mesela buradasınız. X'e bastım. Buradan buraya geldim. Şimdi hemen B'ye gidelim.
Mesela rakip burada var mı? Hemen X'e bastım. Buraya geldim. Çok güzel bir info almanızı sağlayabilir. Yani istediğiniz yere de ışınlanabilirsiniz. Herkes A'dayken bomba sizdeyse B'ye de gidebilirsiniz. Omen'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Şu anki ajanımız ise Killjoy. Killjoy çok güzel bir kontrol uzmanı. Cypher gibi bir side'ı tutabilirsiniz skill'leri sayesinde. Şöyle E skill'inden bahsedeceğim ilk başta C skill'inden önce. E skill'i şöyle bir taret koyuyor.
Taret gitti.
Rakibi gördüğünde bu taret aktif oluyor ve rakibe sıkıyor ve slow veriyor bu sıktığı mermiler. Bakın böyle slow veriyor. Siz de bu şekilde, biraz kolsuzum.
Taretimiz gitti.
<laughs> Bu şekilde öldürebilirsiniz rakibinizi taretle.
Desene
Ama karşı rakip tarete sıktığında taret ölebiliyor.
Gözcü yerleştiriliyor.
Taret daha çok info için birebir ve ilk turlardaki tabanca turunda çok etkili.
Taretimiz gitti.
Q skill'inden bahsedecek olursak Q skill'i bu kadar çıkan bir alanda alarm botu kuruyor.
Alarm botu kuruluyor.
Sonra rakip geldiğinde gel kanka.
Buldum.
Bu şekilde patlıyor. Ve rakibi her merminiz 2 kat hasar vuruyor artık. Şimdi C skill'den bahsedecek olursak mesela C skill'de şöyle attığımızda görünüyor tabi. Gel kanka. Böyle açtığınızda, sarmal bombayı açtığınızda rakibiniz ölebilir çok basit bir şekilde.
Sarmal bomba çıktı.
Veya şuraya kurdunuz diyelim. Rakip buraya bombayı kuruyor.
Sarmal bomba yolda.
Gel bombayı kur şuraya.
Sarmal bomba çıktı.
Bu şekilde rakibinizi öldürebilirsiniz. Şimdi ultisinden bahsedecek olursak ultiyi mesela şuraya kurdunuz. Rakipler geliyor.
Geri sayım başladı.
13 tane geri sayım sayıyor ve bu alandaki, şu haritada gördüğünüz alandaki her yerindeki rakipleri etkisiz hale getiriyor.
Ultim hazır.
Mesela bu rakip görmüyor burada olduğunu. Siz buradasınız. Oraya bombayı kurdunuz. Ve rakip şu an silahsız kalıyor.
Gurur tablosu.
3-5 saniye. Bu kadar basit bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Killjoy'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Brimstone'dan bahsedeceğim. Brimstone Smoker bir hero. Yani bir yere girmeden önce smoke'larını attıktan sonra orayı daha rahat ele geçirmenizi sağlıyor. Takıma çok büyük bir katkısı var. İlk olarak C skill'inden bahsedecek olursak C skill'i normalde böyle sıkarken, bu hızla sıkarken şöyle yere attığımızda böyle bir kuvvet işareti atıyor ve daha hızlı sıkmamıza yarıyor.
Kuvvet işareti
Bakın daha seri sıkıyorsunuz. Daha seri sıkmanızı yarıyor ve böyle dışarı çıktığınızda bile 3-5 saniye onun etkisinde kalıyorsunuz. Buradaki alanı rakipler göremiyor fakat sadece şu işareti gösteriyor.
Kuvvet işareti burada.
Buradaki alanı göremiyor rakipler.
Son 30 saniye.
Eskiden görüyordu, güncelleme değişti. Göremiyorlar artık. Bir yere saldırırken çok iyi işinize yarayabilir bu C skill'i. Q skill'inden bahsedecek olursak Q skill'i şöyle bir molotof atıyor ve buradaki alanı kapatıyor ve çok büyük hasar veriyor.
Dibine.
En çok uzun süren, en çok hasar veren ve en çok alana sahip olan bir skill.
Adı Molly. E skill'inden bahsedecek olursak mesela oyun yeni başladı. Siz buradasınız. Buradan böyle smoke atacaksınız. E'ye bastığınızda, ön tuşa bastığınızda, sol kliğe bastığınızda mesela buraya ve buraya smoke atmak istiyorsunuz. Tıkladınız, sonra sağ tuşa bastığınızda bu şekilde smoke atar ve buraya girmeniz, buraya ele geçirmeniz daha kolay olur. Tabii bunun avantajları ve dezavantajları var. Onu da siz artık ayarlamanız gerekiyor. Ulti skill'inden bahsedecek olursak mesela rakip bombayı kuruyor. Burada gördünüz. Ultiyi böyle bu şekilde attığınızda gökte ne var diyerek o rakibi öldürebiliriz. Çok toplu bir şekilde vurduğu için birden fazla kişiyi öldürüyor, hatta 2-3 kişiyi öldürüyor diyebilirim. 160 vuruyor diyebiliyorum. Benim sonuna bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Bir diğer ajanımız ise Cypher. Cypher hacker bir ajanımız. Tuzak kuruyor, kamera kuruyor, herkesin yerini öğreniyor falan işte. C skill'i tuzak. Şöyle attığımızda rakip buradan geçtiğinde rakibi kolay bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Burada bekliyorsunuz mesela. Böyle öldürebilirsiniz. Veya ama şöyle bir dezavantajı var. Şöyle attığınızda rakip buradan zıplayabiliyor. Alalım onu. Veya şöyle attığınızda eğilebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ama normal bir şekilde attığınızda ve şuraya Q skill ile kafes attığınızda burayı kombolayabiliyorsunuz. Q skill ile kafes, onu da söylemiş olayım.
Yakala, kafes tetiklendi.
Böyle rakip sizi görmüyor. Ama şöyle bir türünü de göstereyim. Sadece tuzak attınız diyelim. Rakip tuzak attığınızı fark ediyor. Tuzağa yakalansa bile ama sizi öldürebiliyor. Böyle sıkacakken sizin orada olduğunuzu tahmin edip sizi öldürebiliyor. E skill'i kamerasını istediğiniz yere atabilirsiniz. Mesela şöyle bir combo yapalım. Tuzağı buraya atalım. Kafesi şuraya atalım.
Silah burada.
Basit bir şekilde. Şuraya da kamera atalım. Burada site'da kamerayla bekleyebilirsiniz.
Baş.
Mesela böyle yakalandı.
İş.
Bir daha işaretleyebilirsiniz veya tuzağı açabilirsiniz.
Kafes tetiklendi.
Bu şekilde de basit bir şekilde öldürebilirsiniz. Ultisi de öldürdüğümüzde atabiliyoruz ultiye basıp.
Bakalım herkes nerede?
Bakın şu an burada olduğunu gösteriyor. Diğer tüm herkesin nerede olduğunu gösterebiliyor.
Bakalım herkes neredeymiş?
Mesela şu an rakibim o olduğu için onu gösteriyor. Bakın orada olduğunu gösteriyor. Haritanın her tarafındaki herkesi gösterebiliyor. Cypher'dan bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Breach bir yere girme konusunda bayağı öncülük eden bir ajanımız. Yani bütün skill'leri bir yere girmeden önce atılıp o yeri tamamen güzel bir şekilde ele geçirmeye yarıyor. En başta C'den başlayacak olursak C şöyle bir şey attığımızda burayı tamamen patlatıyor ve rakibi öldürebiliyor gördüğünüz gibi. En az yani köşelerinde falan kalsanız 100 vuruyor. Tamamen gelseniz tek atıyor. Q skill'inden bahsedecek olursak Q skill'i karşıdaki rakibi şöyle duvardan istediğimiz yerden atabiliriz. Bu arada C skill'i de uzaktan atılabiliyor. Bakın bu şekilde. Q skill'i de uzaktan atılabiliyor. Şu kadar mesafede falan. Mesela böyle bir mesafeden attığımızda Buradaki ajan, şöyle hemen atayım. Buradaki ajan kör oluyor. Biraz geri çıksana kankam. Şuraya çık.
Tam burası. Silah var.
Buradan böyle bir şey attığınızda ajanımız oraya bakıyorsa çok fazla kör oluyor. Oraya bakmıyorsa, yani yakın mesafede daha az kör oluyor. Şöyle attığımızda girdiğinde ajan buradaysa hemen öldürebiliriz çok basit bir şekilde. E skill'inden bahsedecek olursak sarsıntı. Oradaki rakipleri sarsıyor ve sağ tuşa basamıyor. Hani scope açamıyorlar. Scope açamıyorlar ve tek tek sıkmak zorunda kalıyorlar. Gösterelim hemen. Bir daha atıyorum. Sağ tuş açamıyor ve kafasında böyle bir şey oluyor. Bu ajanımız ekranı böyle sallanıyor. Yani çok OP bir skill diyebilirim size. Ultimiz ise ultimizi böyle attığımızda buradaki rakiplerin hepsini havaya zıplatıyor. Hatta şöyle bir göstereyim tekrardan. Böyle zıplatıyor ve aynı E'de olduğu gibi rakibi sarsıyor ve tek tek sıkmasını sağlıyor ve scope açamıyor bildiğiniz. Bir işten bahsedeceklerim bu kadar. Oyun içinde bir sürü kombinasyonlar, oynanış tarzı var. Ben sadece skill'lerinden, kullanım şekillerinden kısaca bahsettim. Şimdi diğer ajanımıza geçelim. Bir diğer ajanımız en son güncellemeyle gelen yeni bir ajanımız Skye. Skye hem can veriyor hem de bir yere girerken çok etkili bir ajanımız. Biraz Breach, biraz Sage, biraz ondan biraz bundan yapmışlar işte. Q skill'inden bahsedeyim. Q skill'i şöyle bir kurt atıyor. Kurt gidiyor. Ön tuşa bastığınızda zıplıyor. Rakibe 30 kadar falan hasar veriyor ve onu sarsıyor. E skill'i şöyle bir kuş atıyor. Buradan kör ediyor rakibinizi ve rakibinizi kolay bir şekilde öldürebilirsiniz bir yere girerken. Ultisi de şöyle kurt gönderiyor. Ve böyle bulduğunda rakip aynı Omen'daki gibi kör oluyor. Bakın bir sürü 3-4 saniye boyunca sürüyor. Rakip bu kadar boyunca kör oluyor. C skill'ine geçelim. C skill'i can veriyor. Şu alanın içerisinde ise böyle C'ye basık kalırsanız alttaki can barı değerince doldukça ona can verecek. Gördüğünüz gibi biraz daha can verebiliyorsunuz C skill ile. Canınızı fullledi. Bayağı 100'den daha fazla can verdiğini düşünüyorum. Skye'dan bahsedeceklerim bu kadar. Bütün ajanlardan ve skill'lerini nasıl kullanabileceğinizden bahsettim. Bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
When I let you go, ooh, I just pull you closer. Ooh, I can't understand where it came from.